Bak. İnekleri sürdü mü gari kız? Götürdü mü dama?
Galiba. Galiba gidiyor.
Ne oldu kız? Neyin var kız?
Adım atamayacağım ben.
Ne oldu?
Galiba.
Ayşe bak.
Evet.
Ne oluyor kız? Hey! Niye kıvranıyorsun sen durduğun yerde? O ne? Ne geldi? Ne geldi ne? Tövbe yarabbim tövbe.
İçine aktı.
Kız ne aktı donun içine? Ayşe bak. Ne kıvranıyorsun kız? Ne kıvranıyorsun?
Allah belanızı versin, buraya orta yere konulur mu bu? Orta yere konulur mu? Uy, dın dın dın. Dın. Nasıl geçecek ya?
İyi Ayşe bak.
Pakize mi kız o? Suratsız. Surata bak, hiç meymenet var mı bak. Suratsız. Ben de çok. Laf etme orada. Kanariye. Sıkıştım zaten burada. Allah'ım. Buraya oturayım bari. Ay Allah'ım, nasıl edecek ya?
Hora damın içine gir kız. Hora gir. Sal geçsin o zaman.
Kapat gari, Allah belanı versin.